Okulumuz Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde 1800 metrekare kapalı alana standart tip lise olarak inşa edilmiştir. Okulumuz adını Gaziantep'li olan emekli Yargıtay Başkanımız merhum Sayın Mehmet Uygun'a atfen Mehmet Uygun Lisesi olarak belirlenmiş. 2000-2001 eğitim öğretim yılında eğitime açılmıştır. O günden beri öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz ve öğrencilerimiz uyum içerisinde huzurlu bir eğitim ortamı sağlamıştır. Okulumuzun misyonu, akademik alandaki başarısını sosyal ve kültürel alanlarda gösteren, zoru seven, kendine güvenen, idealleri olan ve bunları hayata geçiren bireyler yetiştirmek, çağın gerektirdiği bilgi, beceri ve değerlerle donanmış, dinamik, üretken, kendine güvenen, başkalarının haklarına saygılı, sadece öğrenen değil, bilgiyi kullanan ve paylaşan mutlu bireyler yetiştiren bir eğitim kurumu olmaktadır. Okulumuzda bulunan alan ve dallar. Okulumuz kız öğrencilerin ağırlıkta olduğu ve kız meslek lisesi olarak 5 bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler halkla ilişkiler, el sanatları, hasta ve yaşlı bakımı, çocuk gelişimi, güzellik ve saç bakımı. Bu bölümlerin okulumuzda atölyesi bulunup her meslek hocamız kendi branşı faaliyetlerini yürütmektedir. Gaziantep şehrinde çokça yaygın olan el sanatlarında halıcılık, dokuma faaliyetlerimiz ve yapılan çalışmaların sergilenmesi, halkla ilişkiler atölyemizde bilgisayarlar ve internet kullanımıyla birlikte iletişimde medya ve teknoloji kanalı aracılığıyla reklamcılık, gazete, dergi gibi ve sosyal medya çalışmalarının yapılması, hasta ve yaşlı bakımında atölyemizde hasta manken üzerinden tıbbi laboratuvar teknikleri kullanarak öğrencilere hastane, bakım evi, huzur evi gibi ortamlarda hastalara nasıl bakılabileceğinin uygulamalı gösterilmesi, Çocuk gelişiminde bebeklik, okul öncesi, okul çağı ve sonrasında çocukların eğitiminde psikolojik ve sosyolojik olarak gösterdikleri eğitim takip edilmesi, çocuk müziği ve çocuk oyunlarının uygulamalı gösterilerek dersin zevkli hale getirilmesi. Güzellik ve saç bakımı hizmetlerinde atölyemizde vücut sağlık ve temel bakım gibi teorik eğitimler verildikten sonra makyaj, fön, saç bakımı, tırnak bakımı, vücut bakımı gibi uygulamaların yaptırılması ve öğrencilerin okurken birebir kuaför ve güzellik salonu ortamında atölyedeki en yeni malzemelerle gerçek hayatın birebir içinde.